Merhaba değerli müdürlerim. EBYS üzerinden İYEP olurunu nasıl hazırlarız onu anlatmaya çalışacağım. Önce paylaştığımız dosyalardan bahsedeyim. İYEP grup listemiz var. İYEP grup listesine dikkat etmemiz gereken nokta şu. Farklı dersleri aynı şubenin içinde birleştirmiyoruz. Yani şöyle, Ahmet Kaymakçı matematikten hem modül 1'e kalmış hem de Türkçeden modül 1'e kalmış. Ahmet Kaymakçı'nın Türkçe modülünü İYEP B, matematik modülünü İYEP A olarak tanımlıyoruz. Burada öğretmen hem İYEP A'ya hem de İYEP B'ye girmiş oluyor. Yani iki tane şubeye girmiş oluyor öğretmen. Eğer öğrenci sayımız azsa farklı modülleri tek bir grup altında birleştirebiliriz. Ama farklı dersleri tek bir grup altında birleştiremiyoruz. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Onay çizelgesi kısmımızda öğretmenimizin adı soyadı, kadrolu mu sözleşmeli mi olduğu, görevi, İYEP'i hafta içi mi hafta sonu mu yapacak ve İYEP'te hangi şubelere giriyorsa onu yazıyoruz. Biraz önceki örnekteki olduğu gibi eğer iki şubeye giriyorsa İYEP A ve İYEP B yazıyoruz. Başlama tarihi 21 Ekim ve 30 Mayıs zaten. 30 Mayıs'tan sonra İYEP'imiz devam edemiyor. 30 Mayıs'ta tamamlanmış olması gerekiyor. Haftalık ders saati kısmında 30 saat hafta içi girdiği dersleri söylüyor. Haftalık İYEP ders saati de bir hafta boyunca kaç İYEP saati varsa onu yazacağız. Bu kısımda toplamı, bu kısımda da hafta içi ya da hafta sonu hangi günlerde kaç saat dersi varsa onları yazıyoruz. Öğretmen listesi kısmında ilk başta yöneticimiz var. Daha sonra öğretmenimiz kadrolu mu sözleşmeli mi olduğu, hangi okulda görev yaptığı ve İYEP şubelerini yazıyoruz. EBYS'de olur yazılarını olur oluştur kısmından yapıyorum. Konu kodum 020. Konuya 2024-2025 İYEP olur yazıyorum. Kaldırılacak klasörler 020. Olurlara koyuyoruz. Burada gereği kısmında Siverek İlçe Milli Eğitimi seçiyorum. Direkt gönderi seçtim. Burada bir değişiklik yapmamız lazım. Siverek İlçe Milli Eğitim'in alt birimine gönderiyoruz. Temel Eğitim Şube Müdürlüğü yazıyorum buraya. Onay akışında ben müdür yardımcısı rolüyle işlem yaptığım için müdür yardımcısını parafçı olarak ekledim. Daha sonra okul müdürünü imzacı olarak ekliyoruz. Okul müdüründen sonra İYEP komisyonu adına İsmail Bağcı müdürümüzü eklememiz lazım. Onun için buradaki birim kısmını tümüne çeviriyorum. İsmail Bağcı yazdım.
Burada İsmail Bağcı'nın Temel Eğitim Şube Müdürlüğü altındaki büro personeli rolünü seçiyorum. Buraya dikkat etmemiz lazım. Daha sonra tümünü tekrar birime çevirdim. Şube müdürünü imzacı olarak ekleyeceğim. Daha sonra da ilçe Milli Eğitim Müdürünü imzacı olarak ekliyorum. Burada müdür yardımcısı parafçı, müdür imzacı, İsmail Bağcı kontrol, Şaban Bozkurt imzalama, Nuri Kapanoğlu imzalama. Sıralama bu şekilde olacak. Kullan dedim. Kullan dedim. Editör kısmına geldim. Hitap kısmı müdürlük makamına olacak. Yazı için bir formatımız var. Formattan alıyorum. Yazıyı yapıştırdım buraya. Kontrol ediyorum. Müdür imzacı, şube müdürü imzacı, ilçe milli eğitim müdürü imzacı. Dağıtım kısmına da baktım. Siverek İlçe Milli Eğitim'in altında Temel Eğitim Şube Müdürlüğü'ne gidiyor. Eklerine geldim. İYEP grup listesini ekliyorum. Açıklama olarak İYEP grup listesi yazdım. Ekle dedim. Diğer dosyamız onay çizelgesi. Diğer dosyamız öğretmen listesi. Bunları da ekledikten sonra parafla diyerek müdüre imzaya gönderiyorum. Diyelim ki yazımız bir eksiklikten dolayı iade olarak geldi. Onu burada paraf bekleyenlerin altında görüyorum. Paraf bekleyenlere geldim. Buradaki i simgesine tıkladığımda düzenleme formatı açılıyor. Ekle ilgili yanlış varsa bu kısma geliyorum. Buradan eklerini silebilirim. Sonra tekrar ekimi ekledikten sonra yine parafla kısmından tekrar gönderebiliyorum. Hepinize iyi çalışmalar, teşekkür ederim.